EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Egea aracımızı yaptık. Şu an test halindeyiz. Ee, abimiz aracı kullanıyor. Ben fikirlerini sordum. Az önce söyledi. Bir de bu şekilde söylesin. Dinleyelim.
Abi on numara. Diğerine göre kalkışlarda, gidişlerde normal vites değiştirmeden, devri düşürmeden biraz daha şeydi, hantaldı. Şu an iyi yani. Şu an altıncı vitesine gidiyorum iki bin beş yüz devirde. Şu an iyi yani, on numara tercih ediyoruz.
Kalkışlar, ara hızlanmalar, herhalde alt devirler ciddi anlamda değiştiğini düşünüyorsun diye
Aynen. Şu an on numara. Evet.
söylüyorsun.
Herkese tavsiye ediyoruz.
Hayırlı olsun diyoruz biz de abimize.
Tamam.
Ee, bizi tercih ettiği, ettiği için teşekkürler. EcuFast Gaziantep beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir. Gitmeyen Egea yoktur. EcuFast'te gelmeyen Egea vardır diyoruz. Hayırlı işler, saygılar.